Görüşeceğiz. Tırmadılar lan. Evet, buraya kadar geldiler. Olsun, doğru. Da Almanya'da anlamma geçirdim. Reynald falan var. Garip. Ben bilmiyorum şunu. Ha, Bavyera değil. Garip. Garip. Alman bunu kendine yapamıyor. Renkleri güzel ama kesinlikle. Kesinlikle. Hile var lobide ya. Eğleniyorlar. Adeyox 11. girmiş. Bir ay kaldı yayınlar demiş. 11. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederiz senin için. Bakalım kuramazsak single bir şey oya vuracak da. Diğerlerine ne olacak bakacağız. Mali RP. Sardım yani, bilmiyorum. Aslında bir Bannerlord. Sonrasında Fire and Sword oynadım. Şimdi Bannerlord sırası geldi. Başta yapması daha iyi oldu. En azından uğraşmadık bu kadar. Birinin başı çok kötü yandı. <laughs> O biri beni biliyor. Yani olmayacağı bile varsa artık olacak. Kendini hazırlasa iyi olur. İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Yarın bir gün anaları babaları gelip şey diyecek. Hani geri çek. Bakalım kurulabilirse kurulacağız. Kurulmazsa single oynarız en kötü ne yapalım. Çok eğleneceğiz. Güzel güzel. Temizlemek lazım.
Dorme Tank Prime'le abone olmuş. Kulüp hoş geldin. Teşekkür ederiz senin için, var ol.
Baksana.
Baktım.
Öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok.